Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bugün sizlerle birlikte video çekeceğiz.
Arkadaşlar videomuzun içeriği annem bize sorular soracak, biz de cevaplayacağız. Hadi videomuza geçelim.
Evin en yaramazı.
Sen, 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 sen.
Tabii ki de sen yani sen. Tabii ki de sen. Sen.
Anne kim?
Tabii ki de sen.
Eray.
Ya anne ya.
<laughs> Burada Eray, ben de Elif. Adım öyle.
<laughs> Evin en sessizi.
Ben.
Tabii ki de ben yani.
Ben. Kim anne?
Elif.
Ya ne? Ya anne.
Evin süt canavarı.
Ben, ben.
Ben, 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 ben.
Elif.
Her şey Elif anne ya.
Oh!
Evin ayran canavarı.
Ben, ben, ben.
Tabii ki de Eray, Eray.
Aa, o zaman gördüm bir kere ben oldum.
Ama a, anne bir şey söyleyeceğim. Aslında ayranı da daha çok seviyorum ama sütü en çok seviyorum. İçeceklerden sütü en çok seviyorum.
Tamam. Evin en zekisi.
Ben tabii ki de. Yok yok Eray.
<laughs> Niye Eray?
Onun kafası çalışıyor.
Evet, tabii ki de Eray.
Evet, ben gördüm mü?
Evin en çok para harcayanı.
Ben!
Tabii ki de Eray. Para.
Ben. <laughs> Niye hemen ben iyi bir şey mi para harcamak? <laughs>
Anne yeter. Elif, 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 Elif.
Aa, Eray tabii ki de.
Evet, Eray. <laughs> Evin en düzenlisi.
Aa,
Tabii ki de ben.
ben.
Eray, hiç kendinden umudun yok. <laughs> Evet, Eray, Elif tabii ki en güzel.
Aa, ben Eray dedim diye sevindim ya.
Evin en çok yemek seçeni.
Tabii ki de ben, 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 ben.
Elif, Elif.
Yemek seçmek güzel bir şey mi?
Ay güzel kötü bir şey ama ne anlamalım? Yalan mı söyleyeyim?
Tabii ki de söyleme yalan.
Evet, yalan çok kötü bir şey arkadaşlar.
Evet, Elif. Evin en çok telefon oynayanı.
Tabii ki de abi.
Elif, Elif, Elif. Ben artık arkadaşlar önceden çok oynuyordum. Böyle üç dört saat oynuyordum. Elif, yani şimdi bir saat, bir buçuk saat oynuyorum.
Yok.
Ama Elif böyle iki saat, üç saat başından ayrılmıyor.
Tabii ki. Hayır tabii ki arkadaşlar.
Ama şimdi daha yine Eray birazcık daha önde ve Eray.
Yok ama ben değilim.
Eray.
Evet Eray, Eray.
Tamam, tamam.
Ben bir saat, bir buçuk saat.
Şimdi evin en çok televizyon izleyen olsun.
Ben, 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 ben.
E, ben de izlemiyorum arkadaşlar açıkçası. Ben televizyon sevmiyorum.
Ben.
Evet, Elif daha çok televizyon seviyor.
Evet. Televizyon uzaktan ve gözlerimizi bozmuyor.
E,
Hem de çok.
evin en çok gezeni.
Tabii ki de abim.
Ve ben, ben, ben.
Evet, Eray çok geziyor.
Aslında gezmeyi çok seviyorum ama koronavirüs. Abim çıkıyor maalesef.
<laughs> En çok okulu seveni.
Ben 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 anne okulu çok seviyorum.
Ben, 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 anne ben, anne ben, anne ben, ben.
Okulu çok seviyorum, çok seviyorum.
Anne ben,
Tamam.
Kim kim anne
anne ben.
Tamam.
kim?
Buna da ikiniz de diyelim.
Tamam, ah.
Tamam, ikiniz de diyelim.
Ben, ben.
Ben.
Soru kalmadı. Tamam.
Arkadaşlar o zaman e, burada videomuzu bitiriyoruz.
Kaldı mı? Anne kalmadı mı?
Hepinize e, görüşürüz diyelim.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.